Bayramlaşma esnasında Sındırgı Belediye personeli tarafından konuklara kızılcık şerbeti ve gevrek tatlısı ikram edildi. Öğle namazından sonra gerçekleştirilen bayramlaşma törenine İlçe Kaymakamı Ercan Ateş, Belediye Başkanı Ekrem Yavaş, Garnizon Komutanı Binbaşı Soner Akınsoy, daire amirleri ve vatandaşlar katıldı. Bayramlaşma töreninde Belediye Başkanı Ekrem Yavaş ve İlçe Kaymakamı Ercan Ateş, vatandaşların bayramını kutladı, çocuklara bayram harçlığı verdi. Halkla iç içe güzel bir bayram geçirdiklerini ifade eden Başkan Yavaş, yılda iki defa da olsa insanlar bu şekilde bir ve beraber olabileceği fırsatlar yakalıyor. Özellikle de bu yıl ilk defa yeni kaymakamımızla beraber protokolde tek bir yerde bir alanda bayramlaşma olmuş oldu. Çok da güzel oldu. Halkla iç içe birlikte böyle bir organizasyon bizleri çok mutlu etti, sevindirdi dedi.
Değerli dostlarımız, sizleri masalara alalım lütfen ikramlarımız için.
Bu yıl ilk defa protokol üyeleri ve halkın birlikte bayramlaşma programı icra edildiğini belirten Kaymakam Ercan Ateş de, bu yıl ilk defa birlikte bu açık alanda halkımızla birlikte protokol üyeleriyle birlikte bir bayramlaşma programını icra ediyoruz. Öncelikle bu programı düzenleyen belediye başkanlığımıza teşekkür ediyoruz dedi.
Nasıl?
İdris, İdris, şu paket nerede? Hediye paketi. Çikolata ve kolonya.
Kaymakam Ercan Ateş ve Belediye Başkanı Ekrem Yavaş'la birlikte Sındırgı'da özellikle yaşlı ailelerin evlerine ziyaretlerde bulundular.
Sağ ol, Allah razı olsun. Hayırlı bayramlar.
İyisin.
Maşallah. Maşallah. Allah hayırlı geçimler versin.
Amin, amin inşallah.
Duygu dolu anların yaşandığı ziyaretlerde başkan ve kaymakam hediyeler ikram etti.
Selamünaleyküm. Rami Ustam. Bayram mübarek olsun. Tanıdın mı?
Tamam mı ya?
Aa, kız da var. <laughs>